Hadi let's go. 60 GB indirdiğin oyun 100 GB yer kaplıyordur benim sıfatıyla işgal.
<laughs> Benim SSD'nin sıfat başka. Abi bende o kadar yer yok amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya yapmayın.
Abi bize 60 60 dedim bak onu kabul ettik.
Ama abi 100 fazla bak olmuyor. Yer yok.
Şimdi burada ne yapacağız?
Büyüyor harbiden ya bu arada boyutu da üzüyor. Şimdi ne kadar kaldı şu an bilgisayarda yer?
Bayağı büyük. Ne? Ne kadar kaldı?
200 GB yer kalmış.
Sende 200, bende şu an bakayım. Bende 92.
Sende ama tek değil. Seninki 3 tane. Bende tek bir tane var.
He, evet o yüzden işte bak. Ama şey kötü işte SSD ağzına kadar dolu şu an yani. Yani kuruşu kuruşuna kullanıyorum SSD.
Bu internete para verdiysem sonuna kadar kullanmak hakkımdır.
Sit tight back here, Doc. But I know the layout of the compound.
Aynı şekilde bilgisayarlar için de geçerli. Her şeyi %100 kullanacaksın.
Can't risk it.
O kadar para veriyor.
Even with your pistol skills.
İşine köpeğin.
We'll let you know when it's safe.
Hayda. Ne yapacağız acaba orada?
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
Hop ben de yine aynı hata.
How do we get in?
Güzel.
Evet şeyden fark ettim.
The base commanders held security cards.
Sinematikte bir kişi gösteriyordu. Dedim burada bir halt var.
So, we're searching corpses and Uniform Z.
Evet bekliyoruz.
That's, most likely.
Sıkıntı yok.
Üf. Bu da böyle olursam üzülürüm ya.
Watch your goddamn shots!
Ne?
Gel at. Kapattım.
Abla ama şöyle koşmasam mı? Ehe ehe. Oo iyiymiş bu yalnız. Buradan bir Controls'ten Crouch, Switch Shoulder, Sprint yok bu değil. Medkit de kullanmak istemiyorum. Controller, Vibration, Titreşim, ha bu. Yok controller şey. Kamerada Sensitivity, Vertical, Aim Assist. Aa aim yardımını ha, geç onu. Storage tamam. Cross artı ammo.
Tamam. Tamam. Burası full doğru. Kamerada mı? Allah Allah. Nerede kanka o FPS şeyi ya?
Kodu söylesene. Dur hatta ben o ayarı şey yapayım. Ayarlara giriyorsun. Game bölümünde direkt first person mode yazıyor.
61
O direkt on yap.
61 XNZ. Let's go. Ama ben bu oyunda taklanın olduğunu eminim. Ama nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. F değil. G değil. Q silah değiştiriyor. Takla nasıl atılıyor ya? Şöyle. Ah! Ulan tek bombamı kullandım az önce. Hoş değil. Buradan settings diyeyim. Control C toggle hold. Yok. Bir dakika, yanlış oldu. Toggle.
Going silent. Appears to be deserted. They would have left mines.
Heh. Let's go.
Landmines! Nothing here. We made too much noise.
O
Yerlerde mayın var.
ne oldu lan?
Took you so long.
O da iyiymiş kanka. Yani peki mayını nasıl görüyoruz?
No more lurking.
Oğlum karakter tekniği ne kadar saçma tutuyor bakayım.
Hold up! I see your mines!
Evet, bayağı saçma.
Hazmat inbound! I got nothing here.
Hop. Nothing here.
Got the car!
<laughs> Hemen bulup tek attım.
Am I clear to come through?
Doc, we're good to go.
Reloading! I'm coming through!
Nereye gidiyoruz oyun? Oyun nereye gidiyoruz oyun?
Landmines!
Protect. Sıkasım geldi kanka bu adamın kafasına.
Tabii bu da bir seçenek.
Ya.
Hoppa, ne buldum burada. Abi şeyin üstüne atlayınca kamera açısı değişiyor.
Nasıl yani?
We'll need explosives to breach that.
Nasıl yani? Yo, ne değişiyor?
Breach lazım bize bu arada.
Breach Valo'da değil mi ya?
Tabii.
Fire there's the swarm!
Tabii şakalar, komiklikler. Lan. Anons yapıyor yine bir. Öldü anons yapıyor.
I'm reloading! Screamer! Someone please help!
Lan. Düştüm.
Medic!
Help.
Ölüyorum.
Medic!
Allah'ını seven yardım etsin.
Ama mediyim ben ve şeyim yok. Medkit'im yok. Oyun başı normalde bir tane medkit veriyor.
Ben nasıl ayağa kalktım lan?
Oo, bu ne? Öldüm.
Someone get me hold on. Good as
Bunu. Geliyorum Tolga, dayan.
Ayakta olan yok mu kanka bizde?
Dayan geliyorum.
Lifesaver.
Kalk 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 kalk.
Can't take much more. <laughs> That's what you get!
We have a clear path to the bunker.
Atla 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 atla.
Medkit lazım yalnız ha.
Al onu. Burada silahlar var. Pompalı mompalı var. Bomba atıcılar var.
Okay, I'm ready.
Ne herhalde?
Now that's a weapon.
Pompalıyı alsana 3.
Assault buldum.
silah olarak. Tolga.
Efendim.
3. silah olarak pompalıyı alsana.
Primary değil mi onlar? Aa.
Hayır.
Good stuff.
Şu Etan'a basayım.
Don't say I never helped.
Etan da beni kaldırdı o yüzden.
Next one.
Delikanlı adam.
Medkit var burada. Medkit var burada.
Geliyorum.
Bizim Jad'a batayım diyeceğim de Jad nereye gitti amına koyayım? Jad bir dur dur.
Let's see.
Maloç. Oo, burada Assault Shotgun Heavy var.
SMG var.
Ah, yeah.
SMG var.
Ama bu bırakılır mı? Oh.
Reload!
You shot me!
Sanırım gideceğiz ama.
We got a lurker! Down.
Prepare defense.
E
Gel, neredesin?
tam
Sabit dur.
ya defense hazırla diyor oğlum. Aa, breach olsa açardı.
Aç kapıyı. Kapı açıl. Aa, breach lazım.
E
Bu niye açılmıyor?
neyle hazırlayacağız defense?
Eliminate diyor.
Anlıyorum. Kanka bu breach bir şey diyeceğim. Sanırım bir tanemiz breach oynasa şov yapacağız.
Oo, dur dur, ben burada.
Got a man down!
Burada teknik bir sorun oldu ama nerede anlamadım.
Anlıyorum. Hepiniz mi düştünüz oğlum?
They're everywhere.
Allah.
Oğlum Left 4 Dead'de düşünce böyle zombiler belanı sikiyordu, vuruyordu hala.
E
Bir de böyle niye biz bekliyoruz ki bir dakika boyunca burada? Öldük zaten hepimiz.
nasıl yani? Bilmiyorum. Ama yani maşallah yani iyi geliyorlar yani.
Kanka öyle bir gel. O bak oraya var ya, böyle minigun'u koy şöyle. Tak oraya böyle ta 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 tara böyle. Tamam. Bir de Brimstone'un kuvvet işareti gelsin üstüne.
Ya bir şey diyeceğim. Acaba burada şey mi lazım kanka? Klaslardan o breach'li bir karakter mi lazım?
Valla klaslarda breach varsa alalım. İş yapıyor.
Molotov ve shotgun'la başlar. Shield'la başlar. Stun gun ve compact SMG ile geç. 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 C4 ile başlar diyor. Bu mu acaba?
Olabilir belki, dur bakayım.
Hellraiser. C4 ile başlar diyor. Hellraiser. I'm ready now. You know, you know what you mean.
Sikmeseler bari. FPS modunda oynamak çok garip geliyor ya. TPP'de alışmışız.
Ben de hala oynayamadım.
FPS oynamak şu an çok garip geliyor.
Beni almadın. Beni almadın. Yükleniyor, yükleniyor.
Sit tight.
Tamam, izledik buraları.
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
Ya şu bence bak burayı en baştan almamalı ama yani.
How do we get in?
Hold up!
The base commanders held security cards.
Tamam, bunda olmadığını biliyoruz. İlla araştıracağız mı?
So, we're searching corpses and uniform Z.
Ama
That's, most likely.
Coming. Nothing here.
RPG var lan burada.
hadi.
I got nothing here.
RPG aldım da.
Tamam.
Eyes open for a lurker. I got nothing here.
Oğlum kaçıncı deneyişim? Hadi lan. Ya o kim?
He's got me!
Şu kim? Amcaya vuracaktı.
Bot.
Ben geldim önüne yanlışlıkla ya.
Hop bomba var.
I got nothing here. I'm reloading!
Ama son...
Burada şey var, çanta var.
Ne çaldı? Ha o full ya şu an. Ama sonuncuda çıksın, tamam mı? Sakın öyle şeyde çıkmasın.
Landmines!
Bir şey var, üçüncü silah var burada.
Got the car!
<laughs> Gene tek attım kanka ben. <laughs>
Aman bana çıkmasın.
Doc, we're good to go.
Bağırma. Bağırma milletin içinde.
Steam pistol. Gates bolted from the outside.
Ya abi şu mayından bıktım ya.
I'm here.
Köşe başında mayın var ya.
Çok yavaş, canım az kaldı ya.
Ne diyor?
Yavaşlatıyor bu arada harbiden mayınlar ha bizi.
Bir iş lazım. Bir iş lazım.
Nerede?
Someone help me!
Ben yine düştüm. O bu adam da düştü.
Bendeymiş. Ben medic şey almadım, bridge almadım. Bridge bendeymiş.
There's no other way through. We've got to blow the gate.
O bir işi rastgele birimize veriyor ya. Ayrıca niye oyun başında kitimiz yok?
Take cover!
Evlere gidip bakalım bir medkit var mı?
Someone get me meds.
Ben de ona bir dolaşıyorum ama yok ya.
Bir şey değil mi? Takımın direkt komple canı yok. Gidelim. Şu Keltoş abinin yanına gidelim.
We're clear to the bunker.
Hop bu ne? Heavy gun var.
Can't take much more.
Ver bakayım. Şunu bir yenile.
Who's got the security card?
Bak şu kapıları açmanın bir yolu olmalı kanka.
Payback time.
Bak bunları. Bir iç.
İlla ki vardır da.
Your fire! Let's patch you up.
Put down that bull.
Never tangle with Mr. Wolf.
Good as new.
This'll save my ass.
Ha buraya.
Şuradan üçüncü silah alsana sen, pompalı falan.
Şimdi burayı açmışlar bu sefer.
Machine gun.
Let's see.
Üçüncü silah almayı unutma. Machine gun ve pompalı al bak bir şeyler al.
Swapping in the pickup.
Bende RPG var bir tane.
Alev üfleyen var. Yine bir iç charge lazım diyor.
What's here?
Clear. I'll get it open.
Tamam şimdi.
Aa gelecekler gelecekler. Gel.
Ben abi defansa hazırlan diyor da.
I set off the alarm!
Neyle?
Cut the power! Time to override! Shut up and do it! If you open every door in the bunker!
Nerede lan o?
Open the fucking door!
Buradaki eleman nerede? Aa ya.
Got one on me!
Şş, bana bir baksanız. Ya oğlum
İçeri geldi, can vereyim.
I need a shower.
canım kalmadı ki ya. Of.
Giving you a boost.
O nasıl can verme lan?
Geliyorlar.
What took you so long?
İzle izle.
Oh. Güzeldi.
Can someone get me some meds?
Throwing a frag!
Take down the ball!
Gitti. Hop.
We got a lurker!
Oğlum yeter ya. Dakika başı üstüme birisi attı.
Ne yapacağımızı buldum bu arada ben.
Ne?
Orada machine gun var. Taramalı dedim ya. Makineli tüfek hatta. Onu kuracağız senin o durduğun yere. Oradan bayağı bir tarayacağız. Ben de o RPG'de işte atıyorum ya. Bayağı şey yapıyorum. Onların gelişini topluyken iyice atmam lazım. İyice parçalamam lazım. Üçlü attı bir anda tak tak diye böyle. Çok rahat tutarız öyle. Zaten iki tane